Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep Halil'e tüm gerçeği bildiğini söylediğinde Halil gerçekten çok endişelendi. Zeynep, her şey baban içinmiş. Bana kötü davranmanın, böyle bir insan olmanın sebebiymiş dedi. Halil Zeynep'in geçmiş hakkında konuştuğunu düşündü. Ama Zeynep, Halil'in doğum gününde babasını kaybetmesinin Halil'in suçu olmadığını söyleyecek. Ayrıca Zeynep, Halil'in Ali'ye söylediklerini hatırlatacak. Zeynep, Halil'in hayatındaki acıların mutlu olmasına engel olmaması gerektiğini söyleyecek. Zeynep, suçluluk duygusunun çocuk kalbi için büyük bir yük olduğunu anlatacak. Zeynep, Halil'in büyüdüğünü ve güçlü bir adam olduğunu, eğer babası yaşasaydı Halil'in mutlu olmasını isteyeceğini anlatacak. Halil Zeynep'e ne cevap vereceğini bilemeyecek. Zeynep, Halil için aldığı hediyeyi vermek isteyecek. Ama Halil Zeynep'e bir kez daha kaba davranacak. Halil Zeynep'in çok konuştuğunu ve her şeyi bildiğini sandığını söyleyerek Halil dışarı çıkacak. Daha doğrusu kaçacak. Zeynep Halil'in masasını toplarken cam kavanozu düşürecek. Halil sesi duyacak, bir hışımla gelecek. Zeynep özür dileyerek toprağı ve camları temizlemek isteyecek. Halil Zeynep'in anne ve babasına ait toprağa dokunmasına dahi izin vermeyecek. Halil Zeynep'in zamanı geri alamayacağını ve kırılan cam kavanozu tamir edemeyeceğini söyleyecek. Zeynep çok üzülecek ve hatasını telafi etmek istediğini söyleyecek. Halil Zeynep'e her şey için çok geç olduğunu söyleyecek. Zeynep konuşmak isteyecek ama Halil Zeynep'i kovacak ve bir daha gözüne gözükmemesini isteyecek. Halil gerçekten son zamanlarda Zeynep'e karşı çok kırıcı olmaya başladı. Gerçekler ortaya çıktığı gün Halil'in pişmanlıktan süründüğünü görmek için sabırsızlanıyorum. Halil çok pişman olsun ve Zeynep Halil'i öyle hemen affetmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil Zeynep'in gitmesini ve kendinden uzak durmasını istiyor. Çünkü Halil Zeynep'in doğru şeyler söylediğini çok iyi biliyor. Ama Halil mezarlıkta ettiği yemini bozmak istemiyor. Halil'in arkadaşı Alper çiftliğe geldi. Alper kapı ziline birkaç defa arka arkaya basacak, Zeynep sinirlenecek. Zeynep öfkeyle kapıyı açacak. Zeynep ve Alper arasında gerginlik yaşanırken Halil gelecek. Halil arkadaşı Alper ile selamlaşacak. Zeynep olanları izlerken Alper Halil'e Zeynep'le henüz tanışmadığını söyleyecek. Alper elini uzatacak ve Zeynep'e kendini tanıtacak. Zeynep Alper'e oldukça soğuk ve mesafeli davranacak. Halil Zeynep'in kızgın yüzüne bakacak, şaşıracak. Bu arada Alper Zeynep'i beğenecek. Songül Zeynep'i yine öldürmeye karar verdi. Zaten Zeynep her hafta bir ölüm tehlikesi geçirmezse bir tuhaflık var diye düşünmeye başladı.
Songül, Zeynep ve Cemil'i temizlik yapmaları için avcı kulübesine gönderiyor. Daha sonra psikopat Songül, Cemil'i başka bir iş yapması için kulübeden uzaklaştıracak ve Zeynep'i kulübede yalnız bırakacak. Songül cadısı önce Zeynep'in dışarı çıkmasını engellemek için avcı kulübesinin kapısını kilitleyecek. Daha sonra da psikopat Songül yangın çıkaracak. Cemil mutlaka yangını fark edecek ve Halil'e haber verecek.